Olamaz ya olamaz Kerem komiserim, ne yaptın sen? Kemal amcayı neden vurdun? Onun hiçbir suçu günahı yoktu. Sana anlatamadım ki. Kerem komiser, çok büyük yanlış yaptın. Çok büyük.
İsteseydi beni tutabilirdi. Oradan düşmemin sebebi Kemal abimdi. Ona abi derken bile utanıyorum. Demek ki her şey geri başladı. Bana olan intikam süreci, işte beni sevme işleri falan geri döndü belli ki. Baksana, beni bildiğin lavların içine hapsetti o.
Hayır işte hayır. Hiçbir şey sandığın gibi değildi Kerem komiser. Ben Labubu'ya dönüştüğümde Labubu çetesinin benden özel olarak istediği bir şeydi bu. Beni eski halime döndürebilmek için büyük bir intikam istiyorlardı. Yani seni tuzağa düşürmemi istiyorlardı. Her şeyin başından anlatıyorum.
Efekan, her şeyi detaylı anlat. Yeter artık, bu labubulardan da çok sıkıldım.
Kerem komiser, onlar oraya çok büyük bir düzenek ayarladılar. Yani sen iple birlikte bacağından aşağı doğru asıldığında seni kurtarmaya Kemal amca değil başka biri gelseydi bile Labubu onu da tuzağa düşürecekti. Böylelikle sen ondan şüphelenmiş olacaktın. Büyük bir mekanizma inşa ettiler. Ve Kemal amca tam seni kurtarmaya çalışırken onlar mekanizmayı tuşuna bastı. Daha sonrasında ise mekanizma devreye girdi. Böylelikle senin ipin koptu ve sen de Kemal amcadan şüphelendin doğal olarak.
He, vay hain labubular vay. Demek beni böyle bir tuzağa çektiler. Hem lavın içine düşürdüler hem de beni abimle düşman ettiler, öyle mi?
Maalesef Kerem komiser, Kemal amca şu an hastanede. Hayati tehlikesi yok, biraz iyi durumda. İstersen birlikte gidip bir görelim. Sen de böylelikle özür dilemiş olursun. Daha sonrasında ise bu labubu çetesini artık durdurmamız gerekiyor. Onların hakkında bir şey düşünürüz.
Bana gerçeği anlattığın için çok teşekkür ederim Efekan. Hadi bir an önce hastaneye gidelim. Çok büyük bir hata yaptım. Umarım Kemal abim beni affeder. Hastaneden çıkınca da o labubu çetesini yok edeceğim. Kemal abi, her şey için özür dilerim. İyi misin?
He, senin burada ne işin var? Defol git buradan Kerem, defol git. Hangi yüzle buraya geliyorsun anlamıyorum ki. Hem Kemal'i bu hale getiriyorsun hem de daha sonrasında gelip özür diliyorsun. Senin hiç utanman yok mu?
Evet, senin hiç utanman yok mu Kerem? Şu yaptığın işe bak. Abin seni kurtarmaya çalışırken sen gelip abine ateş ettin. Ceren, az bile söyledin aşkım. Defol git buradan Kerem. Seni görmek istemiyorum. Çok haklısınız Kemal abi, her şey bir yanlış anlaşılmadan ibaretmiş. Efekan gelip bana her şeyi anlattı. Efekan söylesene hadi.
Kemal amca, Kerem komiser doğru söylüyor. Aslında Kerem komiserle birlikte sen de labubu çetesinin tuzağına düşmüş oldun. Onların amacı da suçu başkasının üstüne yıkmaktı. Ve bu yıkılan kişi de maalesef sen oldun.
He, nasıl yani? Ben hiçbir şey anlamadım. Şunu detaylıca anlatın artık.
Ben de anlamadım. Şehirde yine neler dönüyor? Aa, çok kötü sancım var. Acele edin. Hızlıca anlatın ve gidin. Dinlenmem gerekiyor.
Tamam, özetlemem gerekirse şöyle söyleyeyim. Labubu çetesi Kerem komiseri tuzağa düşürmem için beni Labubu'ya dönüştürdü. Eski halime dönmem için de Kerem komiseri tuzağa çekmem gerektiği söylendi. Ben de onu istemeye istemeye tuzağa çektim. Sen ona yardım ederken Labubular mekanizmayı devreye soktu ve Kerem komiserin ipini koparıp aşağı düşürdü.
İşte bizim olayımız da buradan sonra başlıyor Kemal abicim. Yemin ederim ki ben sen yaptın zannettim. Yani o an aklıma hiç labubu gelmedi. Efekan da beni böyle bir tuzağın içine çekeceğini düşünmedim açıkçası. O yüzden de tekrar tekrar özür dilerim. Lütfen beni affet Kemal abi, lütfen. Neyse, şu an gerçekten hiç iyi değilim. Hadi beyler, hadi çıkın. Beni rahat bırakın. Aa, çok kötü sancım var. Aa, hadi dedim, gidin.
Gördüğünüz gibi Kemal'in durumu hiç iyi değil. Hadi lütfen gidin Kerem. İşi daha fazla zorlaştırmayın. Daha sonra Kemal hastaneden çıktıktan sonra detaylıca oturur konuşuruz. Hadi şimdi gidin.
Merak etme Kemal abi, sen hastaneden çıkmadan bizi bu iğrenç pusuya, iğrenç tuzağa düşüren labubu çetesini şehirden çoktan ama çoktan göndermiş olacağım. Sen hiç merak etme, çıkınca her şey eskisi gibi devam edecek, merak etme. Şimdi artık büyük planı kurabiliriz Efekan. Aklında bir şey var mı? Bu labubuyu nasıl ele geçirebiliriz?
Eyvah Kerem komiser, unuttum ben. Eyvah, okula gitmedim. Baldi öğretmen bugün sözlü yapacaktı. Okula gelmeyeni de sınıfta bırakacaktı. Benim hemen okula gitmem gerekiyor.
Hayda, olur mu öyle şey? Bugün okula falan gidemezsin Efekan. Bugün benimlesin. Bu labubu çetesinden bugün kurtuluyoruz. Okula geleceğim. Senin için Baldi'den izin alacağım artık. Ne yapayım? Koş hadi koş. Daha fazla vakit kaybetmeden bir an önce gidip şu izin işini halledelim.
Oh be, en azından bugünkü sözlüden kurtulurum.
Oo, kimleri kimleri görüyorum. Sonunda Efekan Bey gelebildiler.
Baldi öğretmenim, yalnız değilim. Kerem komiserle birlikte geldim.
Oo, şehrimizin komiseri Kerem Bey hoş geldiniz. Allah Allah, Kerem Bey sizin burada ne işiniz var anlamadım.
Baldi, herhalde bugün bu çocuklara sözlü yapacakmışsın. Efekan öyle söyledi. Ama Efekan bugün bana lazım. Yani okula gelemeyecek. Ve sen Efekan'a bu sözlüden 100 vereceksin. Anlaştık mı?
Tabi tabi Kerem Bey, siz istersiniz de ben yapmaz mıyım? Efekan istersen 3 gün gelme. Sana 3 gün izin verdim yavrum. Bugün Kerem Bey'le işini hallet. Sonra 2 gün dinlen. Sözlüden de 100 veriyorum.
Oh be, vallahi Kerem komiser her gün gelip şöyle izin alsam mis gibi olur.
Efekan ne oluyor oğlum? Niye Kerem komiserle geldin? 2 saattir her yerde seni arıyoruz.
Ali abi, akşam eve geldiğimde söz veriyorum hepsini anlatacağım. Bugün labubu çetesinden kurtuluyoruz ve bunun için Kerem komiserin yardıma ihtiyacı var.
Evet, bu sorunu da çözdüğümüze göre Efekancım hadi bakalım yavrum. Gidelim bir an önce kalan işleri halledelim. Daha çok işimiz var, çok.
Vallahi şehirde yine bir problemler var ama çözemedim ne olduğunu. Kerem komiser gelip Efekan'ı neden okuldan alıyor ki? Onun için neden izin alıyor?
Neyse ne çocuklar, Kerem komiser konuştu mu ben susarım. O yüzden bakın Efekan'ı gönderdim onunla ve 3 gün rapor verdim. Neyse, önemli olan Kerem'le benim aram bozulmasın. Yoksa bu adam beni çok kötü dövdü mü çok kötü oluyor yani, boş verin. Hadi derse geçelim.
Allah Allah, neler oluyor acaba? Keşke yardıma ihtiyaçları var mı diye sorsaydım. Çoktan gittiler bile. Neyse, akşam olsun da Efekan anlatsın bir an önce neler olduğunu.
Efekan, bizi nereye götürüyorsun oğlum? Hani bizle yollarını ayırmıştın? Şimdi çok güzel bir plan var diyorsun.
Beyler bu yaptıklarımız aşırı derecede hoşuma gitti. Biliyorsunuz ben de şımarık biriyimdir. Yani insanları tuzağa düşürmek de üstümüze yoktur. Gelin gelin, şehrin dışında çok büyük bir atölye keşfettim. İnsanları orada labubu dönüştürüm merkezi yapacağız. Böylelikle bu şehir artık labubuların olacak.
He, işte bu. Efekan, sonunda doğru yolu buldun arkadaşım benim. Her şey çok keyifli olacak, görürsün.
Aynen öyle beyler, her şey manyak olacak. Durun 2 dakika soluklanalım şurada, çok yoruldum. Bakın beyler, gerçekten bu plan harika bir plan olacak.
Evet oğlum Efekan, harikasın. Büyük bir atölyeye ihtiyacımız olacağını bile düşünmüşsün. O atölyede teker teker şehirden kaçırdığımız insanları labubuya dönüştüreceğiz. Hem de istediğimiz tarzda.
Aynen öyle beyler, her şey aşırı derecede güzel olacak dermişim. Şimdi görürsünüz siz.
He, ne oluyor? Bu bir tuzak. Hop, işte buradayım. Bu bir tuzak tabi. Ne sandınız? Efekan gerçekten sizin yanınıza geçecek mi sandınız?
He, bizi dolandırdınız. Efekan, sana bunun hesabını çok ağır bir şekilde ödeteceğiz.
Avucunuzu yalarsınız. Dağdan gelmişsiniz, bağdakini kovuyorsunuz. Tuzağa öyle düşürülmez, böyle düşürülür. Hem Kerem komiser Kemal abiyle arasını da düzeltti. Yine de her türlü kaybeden siz oldunuz labubular.
Labubu çetesi, artık sonunuz geldi. Ya şimdi sizi burada öldüreceğim ya da bir daha bu şehre gelmemek üzere defolup gideceksiniz. Kararı siz verin.
Öldür be öldür, senden korkan senin gibi olsun.
Hayır, öldürme. Lütfen öldürme. Her şey bunun yüzünden. Bütün plan bunundu. Bizi marketten alıp bu hale getiren de buydu zaten. Her şeyin planını bu yaptı. Lütfen onu öldür Kerem komiser.
Evet, suçlu olan bu, biz değiliz. Yani her şeyi bu başlattı. Öf, ben ölmek istemiyorum ki.
Ölmek isteyenler burada kalsın ki öldüreyim. Ölmek istemeyenler ise acil ama acil bu şehirden defolup gitsinler. Kovuyorum ulan kovuyorum. Bütün şehri birbirine kattınız. Tatilimizi zehir ettiniz. Her şey senin yüzünden labubu. Her şey.
Efekan beni satmaya çalışmasaydı tüm bunlar olmayacaktı. Pişmanım, özür dilerim. Ben de ölmek istemiyorum.
Seni satmaya çalışabilirim. Çünkü sen o zamanlar oyuncaktın ve cansız bir varlıktın. Ben ne bileyim senin canının olduğunu. Böyle canlanıp bize kötülükler yapacağını nereden bilebilirdim ki? Kerem komiser, bunların hiçbiri ölmek istemiyor. Acil ama acil bu şehirden defolup gitsinler.
Evet, hadi bakalım ikileyen. Yakındaki şehirlere, köylere nereye isterseniz gidin. Ama artık bizim şehrimizden ölene kadar uzak duracaksınız. Anlaşıldı mı?
Tabii tabii ben anladım. Bir daha zaten asla buraya gelmem. Ölmek falan istemiyorum. Keşke tekrar oyuncağa dönüşebilsem.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Keşke lütfen tekrar oyuncağa dönüşebilsem. <laughs>
Tamam, artık şehrinizden defolup gidiyoruz. Çok haklıydınız. Çok büyük hatalar yaptık. Elveda Efekan, elveda.
Vallahi ben hiç elveda melveda demiyorum. Defolun gidin, defolun. Şehrimizi sürekli pisliklerden kurtarmak zorunda olmamız çok kötü bir şey. Neyse ki labubulardan da böylelikle kurtulmuş olduk.